Cumhur İttifakı'nın ürettiği tarzda bir ittifak üretmeye yönelik her çaba, ittifakın eğer taraflar herhangi bir konuda hemfikir olmazlarsa dağılacağı, dağılacağı gibi bir endişenin yayıldığı her ortam esasında bu arsız müstehcen ve şey ne diyeyim, saldırgan dili baki kılıyor onu işe yarar kılıyor dolayısıyla karşı tarafın biraz daha esnek ve şey olması lazım birbirlerine benzemeyebilirler ve birbirleriyle hem fikir olmak zorunda değiller bu ittifakın millet ittifakının konusu hiçbir şekilde şey değil birlikte bir iktidar üretmek değil ama birlikte bir şeyin bir badirenin üstesinden gelmek sonra da kendi siyasi yolculuklarına devam etmek ama bunun önündeki en büyük engel dediğim gibi her iki tarafında siyasi şeylerinin 20 yıldan bahsediyor. Sonuçta 20 yıldır AKP'nin ürettiği bir siyasi çerçeve var, bir siyasi dil var. Bir siyasi siyaset etme biçimi, daha doğrusu etmeme biçimi, siyaseti mümkün kılmama biçimi var.